Babacım artık bitirelim.
Top alalım ben de.
Top alırız yani.
Hay Allah'ım ya. <laughs> Bu senden mi çıktı?
Yani
Ah!
Yine. Bir dakika, bir dakika.
Ya yine yerdeyim ya.
Yine yerdeyim ya adlı kısa çalışmamız.
Dur.
Evet.
Dur. Topu.
Son top.
1, 2, 3.
Evet. Ay. Evet.
Görmüyorum ben.
Ben de görmüyorum niyeyse.
Işık oradan yok çünkü.
Aa, sakat.
Bitti.
Dur gel. Geç.
Ah, fırtınanın, kum fırtınasının ortasında.
Teşekkürler.
Annem. Yaklaş.
Teşekkürler.